HeroTV kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak.
Ben Bora.
Bugün sizlerle Bora'yla bir challenge yapacağız. Bu bir balık challenge'ı. Biz sizden önce hazırlanmıştık arkadaşlar. Champion adı. Bora benimki birleşik oynayamıyoruz. Arkadaşlar şey büyüsü yaptık. Log of the Sea. Şanslılık 3 yaptık. Chest'leri koyarız. Koyduk arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım mı Bora?
Hile olmasın diye korkuyorum, ben Nur'la bastım. Herhalde Nur'la hızlılık getirirdi.
Tamam. Bir şey olmaz. Hadi.
Hadi başlayalım.
Hadi. 3 deyince. 1, 2, 3 attım ben.
Ben de.
Hadi hadi güzel bir şeyler gelsin. Hadi hadi hadi. O bir şeyler geliyor. Oh. Ya bu ne? Lady Pet geldi. Lady Pet geldi. Bora Lady Pet geldi. Bora. Bora. Arkadaşlar özür dilerim. Bir dakika bekleteceğim sizi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bora'dan telefon kapanmıştı arkadaşlar. Sizden özür diliyoruz. Hadi Bora tekrardan atalım oltalarımızı. Hadi 3 deyince 1, 2, 3.
Evet.
Ne geldi?
Olta geldi.
Vay.
Kendi bakın bunların aynısına sahip olan bir olta. Unbreaking Baba.
Oo süper. Hadi.
Hadi.
Bana da hiçbir şey gelmedi şimdi.
Burak biraz beklesen.
Tamam.
Bir şey yapıyorum da.
Tamam.
Şey yapıyorum neydi? Şeyi arıyorum.
Ya bir şey gelmişti. Olmadı ya. Bu sefer alamadım.
Bir şey yapabiliyorsun Burak, tekrar aramaya dönebiliyorsun. He tamam yaptım. Ben hoparlörü açtım.
Ha tamam.
Hoparlörü açamamıştım da. Ben devam edelim.
Tamam. Ben şu an devam ediyorum. Hadi. Hadi.
Hadi.
Nereden geliyor ya? Ay ya of. Habire yanlış yere dokunuyorum. Sinirim bozdu.
İyi oldu.
Of bu.
Artık bir şans geliyor. He bak bir şey daha geldi.
Ne?
Yok artık, kemik geldi.
Kemik mi?
Ha, suyun arasından kemik geldi. Yok artık demeyecek bir şey.
Yani. Bana ne gelecek ya?
Bana bir şey gelmedi.
Bana daha hiçbir şey gelmedi.
Aynen.
Hah. Bu ya normal balık geldi. Öf.
Bende somon var, normal balık var. Bir de denizin içinden gelen olta, şu anda kullandığım olta ve kemik var envanterimde.
Vay süper.
Ama kullandığım oltayı kendim aldım. Oo, eğer geldi.
Ya yok artık buraya sana.
Bir tane daha somon.
Ne kadar hızlı.
Bilmiyorum.
Ya of, tam da alıyordum alamadım.
Başka bir şey şu anda gelmeyecek. Fazla bekliyorum.
Of ya bir türlü gelemiyor. Az önce gelmişti de yanlışlıkla basamadım.
Aa, bir tane daha geldi. Tekrar somon.
Of sana da hep somon geliyor.
Tekrar somon.
Yok artık. 4 tane mi somon?
4 tane somonum var.
Oh, puffer fish geldi.
Bana tekrar somon geldi. Somon denizindeyim resmen.
Aynen.
Ama artık farklı bir şey gelsin ya. Somondan bıktım.
Oo, bana da somon geldi.
Ha, yeni bir şey geliyor herhalde. Normal balık geldi şimdi de.
Çok kötü.
Çok kötü, haklısın ya. Bu ne?
Bana da doğru düzgün şeyler gelemiyor.
Falan. Bana kemik eğer falan verdi, onu söyleyeyim.
Of akşam oluyor. Move.
Benim zaten şu anda gece. Evet, tekrar normal balık. Yok artık ya.
Oluyor benim akşam.
Bir balık tutarken kendine bak. Oo! Ne geldi biliyor musun?
Ne?
Yaprak.
Bana da gelmişti.
Yaprak derken şeyi diyorum. Hani şu lily pad var ya.
Bende de var. Ha, sonunda bir şey geliyor.
Evet, yine somon geldi. <laughs>
Yine balık geldi normal.
Bana somon geldi.
Of.
Bir de oltayı attığın zaman bir kendine bak. Çok komik görünüyorsun. Aa, pufferfish geldi.
<laughs> O. Bora, benim skinime bakmak ister misin?
Ne?
Hacker.
Hacker mı?
Evet.
Ben de şövalye.
Vay, süpermiş.
Mavili bir şövalye. Burak, ben saçımı kestirdim, çok şık oldum böyle.
Ne geldi? Ya yine somon geldi.
Achievement geldi herhalde.
Ne geldi?
Tecrübe puanı sesi geldi. Ama artık somondan bıktım, yine somon geliyor.
Arkadaşlar şimdi ben bir şunu da toplayayım, şunu da alayım. Artık ne gelirse.
Evet, yine normal. Evet, ne geldi tahmin et.
Ondan sonra arkadaşlar durduracağım bir dakikalığına. Arkadaşlar bir dakikalığına durduracağım. Yatak koyup hemen geri geleceğim. Yine pufferfish geldi. Ve durduruyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an sabah.
Arkadaşlar bir de ben şey diyecektim. Bana denizin içinden kase geldi.
Yok artık. Hep zıplarım ben.
Oo, tekrar olta geldi.
Ya yok artık. Olta cennetinde misin? Nesin?
Olta cennetindeyim. <laughs> 3 tane oltam var.
Benim bir tane var.
Çok loser'sın bu challenge'da.
Of, hadi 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 devam hadi. Hadi bir şey gelmedi bir türlü.
Şimdi bana hiçbir şey gelmiyor ya.
Bir tane balık geldi. Dur bu sefer buraya attım.
Ha. Evet, somon geldi. Artık somon gelmesin. Somona bıktım. Somon artık küstüm. Oo, balık geldi. Normal balık.
Bana da normal balık geliyor bu sefer.
Balıkçı normal balık tutarken.
Akşam için hazırlık mı yapıyorum ne?
Ben biraz daha başka yerlere gideceğim. Belki oralarda daha farklı şeyler gelir.
Hadi hadi hadi.
Ben balıklara geldim.
Gelemediniz bir türlü. Of habire balık geliyor ya. Bıktım usandım artık.
Bana da yine somon geldi.
Ay bana hep normal fish geliyor yani balık.
Normal balık. Bana hep normal balık ve somon geliyor.
Bana
Yine normal balık. Somon.
of.
Normal balık. Normal balık.
Bora sende
Olta
olmayan bir şeyden bende iki tane var. Sende olmayan bir şeyden benden iki tane var.
Nasıl?
Sende olmayan bir şey bende iki tane var.
Ne o?
Pufferfish.
Bende puffer fish var.
Kaç tane?
Bir tane puffer fish var.
İki tane var bende.
Tamam.
Hadi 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 bir gelemedin.
Hadi, hadi.
Kesin bu yarışı sen kazanacaksın.
Yani sonuçta ben balık uzmanıyım. En önemli balık.
Bora asıl ben balık uzmanıyım. Bora ben balık uzmanıyım.
Ben de yine balık kaçırıyorum. Balığım diyor.
Bora ben balık ustasıyım. Şu an 11 tane balığım var.
Benim 3 tane oltam var.
Sen olta ustasısın.
Benim 11 tane somonum var. 14 tane de normal balığım var.
Yok artık.
Ciddiyim.
Yemin et.
Benim
Ya yok artık ya.
15 oldu normal balık.
Yani sana yuh diyorum. Yuh.
Yine normal balık geldi. 16 oldu.
16 mı?
Ha, 16 tane normal balığım var. Evet, yine normal balık. 17 oldu.
Bora 2 dakikada nasıl geliyorsun onlar?
Bilmiyorum, herhalde nurdan dolayı.
Bilmiyorum ben de. Acaba ben de mi yapsaydım şimdi diye düşünüyorum.
Bir de Burak hala videodayız değil mi abi?
Evet.
Tamam. Oo! Büyük kitabı geldi. Blast Protection büyük kitabı geldi.
Of, çok iyisin abi sen ya.
Ben balıkçı usta. Master of balıkçı.
Bu arada ben çok kötüyüm ya.
Ben usta balık falan. Usta balık. Aa, tekrar bir şey geliyor. Ne? Normal balık. Ay ne? Aa, bir şey geldi. Yine normal balık. 19 tane normal balığım var.
Arkadaşlar şimdi bu kadar. Şimdi balıklarımızı sayalım.
Benim bütün balıklarımın toplamı 31. Bütün balıklarımın toplamı 31. Ben de somon.
Benimki
Aa, Burak.
14.
Burak ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söylüyorum.
Söyle.
Tekrar olta geldi. <laughs>
Ya abartma Bora, ne diyorsun?
Gerçekten 4 olta ne oldu?
Bora, ikimizi sen bu sefer bu challenge'da bizi yendin. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. İyi kalın. Görüşürüz.